Baba.
Ali Berk, nereye gidiyorsun?
Şey gidiyorum.
Görüşürüz.
Baba.
Köyde top mu oynayacaksın?
Evet.
Hadi alalım topları. Diğer taraftan, diğer taraftan. Diğer önde. Aç bakalım. Çek. Evet. Onu bana ver. Poşetini al şimdi. Ve gel. Bravo. İlerle mavi arabaya. Mavi arabaya. Ben onu kapatırım.
Buradan şey almayı unuttum.
Bu karşıya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Evet, aç bakalım. Şimdi kapılar kilitliymiş. Evet. Evet. Koy bakalım.
Şu yere koy. Ben çünkü oraya oturmuyorum, buraya oturmuyorum.
Şu yere koy. Sanki biraz ağırmış.
Hiç ağır değil.
Değil mi?
Evet değil.
Tamam. <laughs> Evet. Evet, açabiliriz. Bu ne topu Ali Berk?
İpli top.
Evet.
Babam aldı bunu.
<laughs> Hadi. Yürü. <laughs> Evet, şimdi bunu da arabaya koyalım.
Bunu arabaya koymuyorum. Bunu arabanın üstüne koyuyorum.
Lütfen. Seni bekliyorum. Hadi. Gönder. İşte bu kadar. Kapıyı kapatalım.
Şu arabayı yıkayacak mısın?
<laughs> Yıkayacağım. Ali Berk'cim, nereye gidiyoruz?
İspanya.
İspanya mı? Bir daha söyle.
Bu sefer hiç konuşma.
Nereye gittiğimizi söyler misin? Hı?
Sen söyle, sorsana bir dakika.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Sarıcaali.
Sarıcaali'ye.
Bir daha söyler misin?
Nereye gidiyoruz oğlum?
İspanya.
İspanya'ya. Sen İspanya'da ne gördün?
Boğa gördüm.
Peki senin en sevdiğin boğa hangisi?
Ferdinand.
Ferdinand.
En güçlüsü o.
Peki. Evet.
Yakışıklı ve kızgın olanın boynuzunu kırıyor.
Evet. Ve her şeyin başladığı yer Sarıcaali'ye gidiyoruz. Sarıcaali.
Trakya'nın incisi Sarıcaali köyüne hoş geldiniz. Gel. Gel. 3 Ali Berk nereye gidiyorsun?
Civciv özgürlük.
Koş.
Hemen bir tanecik yakalayalım bak.
Yakala. Hızlı. Eğil hemen yakala.
Ama çok hızlı koşuyorlar. Hepsini de bitirmişler.
Yaklaş, horoza yaklaşma. Horoz dalar sana ya, geri gel. Bunu yakala.
Şimdi
Şunu.
yanına gelin. Sen de gel.
Geldim, yanındayım, koş. Yakala bakalım nasıl yakalayacaksın.
Bir tanecik bana ver. Bana da verir misin? Çekme bu taraf.
Ne vereyim? Ne vereyim hadi söyle.
Bir tanecik sen de gel.
Gel. Böyle yapacaksın bak gel. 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 Bak bak şimdi. Bak bak bak. Bak. Yakalayacağım onu gel. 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 Kımıldama kımıldama kımıldama. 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 Ay, <laughs> çok hızlılar gördün mü?
Acıyorlar nerede?
Başladı.
Dur. Ben de alma.
Kasap. İlk ben atıyorum. At ilk sen at. 1-0. 5 olan kazanır. Hadi. At. Al al al. Atan alır.
İşte bu.
1-1.
Ben atacağım.
Sıra bende. 2-1. 2-2.
Atma, atma, atma. Atma.
Olmadı.
Allah benim için.
Ah, sıra bende. Yakala, bravo. Sıra bende.
Hadi bakalım.
2-2 idi. Olmadı. Sıra sende.
Uy, az kalıyordu.
Hadi bakayım Levent.
Ay! Kaç oldu? 3-2.
3, 2.
Sen de bak babaannem dışarıya burada.
Evet.
Hoppa.
Sıra bende. <laughs> Al topu.
Barajdan döndü hadi be.
Sen neden bana ortaya git demiyorsun azıcık daha?
Silah nerede hadi be silah?
4-2. Eyvah, 5 olacağım şimdi.
Yapma.
Daha olmadı ama. Sıra bende.
Haydi.
Atma, atma, atma.
1, 2, 3. 2, 3, 4.
Sonunda be.
4-2.
5, 2.
Ay, direkten döndü sıra.
Atma, atma.
Ay. Hala 4-2.
Haydi.
5 olan kazanır.
Kim yeniyor?
Ve sıra bende.
Atma. Senin istediğin olmasın. <laughs> Yine atamıyor.
Haydi.
Gönder.
Aferin.
Ve ben 5 yapıyorum baba, hazır mısın?
Hayır, hayır, yapma.
Atamıyorsun.
Ama atamıyorsun.
Sayılmaz. Çiçeğe değdi, sayılmaz.
Şehrin çiçek tuttu.
Çiçek tuttu onu. Ver. <laughs> Kaybetti gibi ağlayacak. Ay. Kazanırım, hiç affetmem. Çabuk ol hadi.
Haydi.
Az daha olacaktı.
Vallahi
İyi ki de olmadı.
Haydi.
çok zamanın kalmadı.
Ya atma, atma, atma. Atma.
Ah!
Hadi bakalım sen atabilecek.
At artık. Yakından at biraz, tamam.
Tamam.
Haydi 1, 2, 3.
Ya neden hep sen ortaya at demiyorsun?
Yavaş ol biraz. Ah.
Haydi. 1, 2, 3.
Sonunda 4-3 al.
Hey.
Haydi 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 az kaldı hadi be.
Süper ya.
Haydi az kaldı az kaldı.
4, 4, 5.
Çabuk.
4-3. Evet, oradan at.
Haydi 1, 2.
Iy, az daha oluyordu.
<laughs> Hadi.
<laughs> Ay, benim istediğim olacak.
Haydi.
Civciv yakalamak.
1, 2, 3. Haydi.
4-4.
4. Haydi atan galip.
Atan galip.
Haydi atan galip.
Atan galiba.
Ay kısa düştü benimki.
Hadi 1, 2, 3. Haydi Ali Berk. Ali Berk.
Loy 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 loy. Gel.
Ali Berk kendi.
Gel. Gel. Gel zıplatayım seni.
Haydi hoppa.
Bitmiş.
Tamam tamam, traktörle ilgili.
Bekle. Geç.
Hı. Sakın beni kapatma ama, tamam mı baba?
Tamam.
Yağmur da varmış bile. Ama burada da bayağı da suyu varmış.
Kenara geçiyorsun.
Kapıyı neden kapatmıyorsun?
Kapatacağım birazdan, dedeni de alacağız. Ali Berk bak, bizim top oynadığımız yer burası. Oradan mı geçeceksin? Yukarıdan değil mi? Tamam.
Evet. Yok yok. Bunlar bizim değil.
Ama ben değil mi?
O Sen oraya falan da gelmiş hatırlamıyor musun? Gelmiş. Gözüne bak böyle. Bağırıyor yani, ötüyor, ötüyor.
Güzel.
Az kaldı, az kaldı. Orada güzel. Gel, hadi. Gel.
Dök.
Haydi dök.
Dök.
Üstüne dök, üstüne.
Dök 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 yaprağı.
Buraya, buraya bak, beriye, beriye babana doğru.
Bak köşeye, şuraya. Şuraya.
Ha oraya. Haydi.
Dök.
Hah, buraya. Buraya, buraya ortaya, ortaya.
Tam ortasına dök.
Orada
Şuraya. Hah, haydi oraya, oraya dök, dök.
Dök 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 dök. Dök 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 dök. İlerle şimdi.
bitti mi?
İlerle.
Haydi.
Dök. Dök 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 dök. Devam et. Dök.
Traktör nerede? Daha orada.
Ta oraya yürüyeceğiz şimdi. Hadi dök.
Hadi belki kavun sakladım ben burada.
Tavuk mu saklamış?
Kavun.
Saklamış mı?
Gerçekten mi?
Evet.
Oo gel kez buraya baba.
Hadi. Ali Berk.
Azıcık bir tane daha bir şey saklamış bak.
Kabak o kabak. Of gel.
Kabak da yiyebilir miyiz?
O yenmez, o yenmez.
Gel gel sen. Onu ikiye böl bize.
Gel, gel buraya. Bak sana kavun vereceğim, gel. Al.
Bıçak da mı getirdin yanında?
Gel.
Evet. Vereceğim.
Tamam. Al bunu eline. Ellerin bir şey olmaz. Al.
Yavaş, yavaş.
Yavaş. Sıkı tut.
Haydi.
Beğendin mi?
Hı?
Al ver. Nasıl, güzel mi Ali Berk? Tatlı mı? Daha biraz yeşil ama.
<laughs> Bal gibi.